Evet, sinek güneş gülünden kurtulacak. Bak.
Tabii. Tabii daha tabii yapışkan dokuaçlığa dikkat et. Her şey yani. Çünkü o dokuaçlar hayvanı yiyorlar. Karınca bir bu tuzaktan kurtulamaz ama daha büyük olanlar bu tuzağı yakalarak bitki tarafından katlanarak diğeri. Haklısın baba. Bence kara sinek kurtulmak üzere. Tabii yapışkan dokuaçlığa dikkat etmezse.
Dikkat ederse kurtulur.
Evet ama dikkat etmiyor. Çünkü gözü nektarda. Çünkü sinekler nektar sever. Ama sivrisinekle işi, de dişiyle sivrisinekle işi nektar almak değil. Yeri ona kan emer.
Bence örümcek ağı gibi kımıldandıkça güneş gülüne daha çok yapışıyor.
Sen güneş gülü her tarafında yapışkan küçük dokuaçlar var. O sinek bile bu da kurtulamıyor. Küçük sinekler bile baba kurtulamıyor. Yapışkan ölüm tuzağı da. Baba, baba sinek kafan bitkisini eziyorsun. Sinek kafanı. Sen şuraya. Zavallıcığı sindirirken eziyorsun.
Bu zavallıcık ne sindiriyor?
Sinek.
Yakaladığını gördün mü?
Evet gördüm. Şu kapanmış. O da yakaladı demek. Sinek. Evet. Sindirim sıvılarla onu sindirecektir. Ama mikroskopik bir sargı bezi vardı.
Sinek kapanında mı?
Evet. Güneş gülüğünde bir bacakları öldürmesi için kurbağa boğarak öldürülür. Ya da kaşlar ve yaprak katlarken sargı sindirim sıvıları kurbağa boğarak öldürülür.
O, bak kapanmayan kapaklar da var. Bunların içine böcek girerse kapanırlar mı?
Kapanmaz o. Bu sindirim aşaması.
Açık olanlara böcek girerse kapanır mı?
Kapanır. Tabi tetik ve kılardan bir tanesi dokunsa kapanmaz. Onun yere kapanması için 20 saniyede tekrar dokunmak ve 2 kıra bir daha sürdürmesi gerek. Ya da 3 kıra, ya da 4 kıra ya da 5 kıra sürdürmesi gerek. O zaman kapanır sinek.
Evet.
5 kıra.
Sinek kurtulmuş mu bir bakalım.
Ne? Tam kurtulamamış. Çünkü bu yapışkan gidettikçe sinek daha çok yapışacaktır. Çünkü o yapışkan doku açılan aşağı sarkıyor. Daha da kurtuluş yok. Tabii ya.
Ha, olabilir.
Evet, bir mi gerçekten? Hadi güneş.
Ha. Ne dersin, bu sinek gülünün, güneş gülünün kahvaltısı olabilir mi?
Olabilir. Çünkü nadi olsa da nadi iner. Nadi.
Yine kurtulmayı deniyor.
Ancak bu sefer de daha çok yapışkan bu oyuncak anlaşılan. Oyun tuzağından hiç kimse kurtulamaz. Kara kurtulsa ah ah.
Kurtuldu.
Küçük ola. İşte karınca olsa o güneş gülünden kurtulamazdı.
Evet.
Ölmüş gibi.
Oradan sinek görünebiliyor mu?
Görülüyor.
Demek bu taraftan ışık tutunca diğer taraftan görünebiliyor.
Nasıl? Çünkü ışık yansıyor.
Tam olarak sineği görebiliyor musun oradan?
Görüyorum. Kara rengi görüyorum.
Ayakları görünüyor mu?
Görülüyor. Ancak bir daha görülüyor.
Öbürleri mengene gibi sıkıştırıldığı için görünmüyor olabilir. Bak, daha önce yakalanmış, yenilmiş sinek var.
Sinek.
Onu çekelim mi?
Evet.
Evet, dur. Buradaydı değil mi? Dur, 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 dur. Aa, hangisiydi?
Evet, şu.
Evet, evet.
Evet, o da.
Evet. Bu yenilmiş sineğin görüntüsü. Onu da çekelim. Bak, evet.
Fotoğrafı çek.
Fotoğrafını ama. Ben videosunu çekiyorum. Bak. Geriye hiçbir şey kalmamış. Bir tane ayak. Kanatlar kalmış. Başka bir şey yok.
Esası bitki onu sindirmiş.
Güneş gülü de yakaladı. Bak, güneş gülünü de yakaladığı çok sinek var. Ama yakaladıkları daha çok ufak sinekler. Sinekler biraz büyük olduğunda yakalayamadı.
Esası çünkü güneş gülü daha çok büyümeli. Ne genişlemeli. O olmadan güneş gülü onu da yakalayamaz.
Haklısın.
Sasın ben içeride gördüğümüz güneş gülü kaç sineği yakaladı.